Doğayla İç İçe kanalına hoş geldiniz. Ee, bu gördüğünüz geyik elması nedir, ne işe yarar? Ee, arkadaşlar bu geyik elması bazı yörelerde at elması olarak bilinir. Önemli bir kalp rahatsızlığına, damar tıkanıklığını önleyici bir özelliği mevcuttur. Kalbin yükünü hafifletir, kalbi kuvvetlendirir, damar sertliğine iyi gelir arkadaşlar. Bu at elması, geyik elması dediğimiz doğanın bir mucizesi. Sinirler üzerinde yatıştırıcı bir etkisi vardır. Beyine kan akışını arttırır. Uykusuzluğu için birebirdir. Yüksek tansiyonu da düşüren bir özelliği mevcuttur. Mideyi kuvvetlendirir arkadaşlar bu at elması. Arkadaşlar bu at elması e, yenecek hale gelmesi için birkaç gün buruşuk hale gelmesi lazım. Tıpkı şu şekilde, e, şura değil de şuraların şeklinde oluşması, olgunlaşması lazım. Bu bu halde tüketilir ama fazla kekredir. Bunun bir hafta kadar beklemesi lazım. Aynen şu şekle gelene kadar yenecek hale gelmesi için bu hale gelmesi gerekir. E, bu şekilde de toplayabilirsiniz. Olgunlaşıp düşününce de toplayabilirsiniz. Yaprağı bu şekilde. Ama dediğim gibi bu haliyle çok fazla kekre olur. Tıpkı cennet hurmasının yetmemiş hali gibi dile damağa sıvanır. Biraz olgunlaşmasını beklemek gerek. Videoma abone olup beğenirseniz mutlu oluruz.